Eğer hazırsanız buradan Yiğit'in yanına karar anına geçelim.
Geçelim.
Geçelim. Hayırlısı.
Hoş geldiniz İrem.
Hoş bulduk.
Sevgili hanımlar, nasıl geçti İrem'in evleri? Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Çok güzel.
Çok
Çok güzel.
Çok güzel.
Ya teşekkür ederim.
beğendik. Beğendik.
Tutsaydınız o zaman.
Karar vereceğiz.
Ha, o zaman kararsızlık var.
Hemen olur mu?
O zaman benim evlerden de beğendiğiniz oldu.
Yani kendi aramızda bazı sorunlar var ama günün sonunda biz bunu hallederiz.
Değerlendirin.
Tutacağız inşallah.
Benim aslında bunu dememin sebebi benim evlerden hangisi aklınızda kaldı onu öğrenmeye çalışıyorum.
Kaldı.
Var değil mi?
Değerlendireceğiz.
Değerlendireceksiniz.
Aramızda bir konuşalım.
Birlikte bir konuşalım.
O zaman isterseniz şöyle yapalım. Bir 5 dakika sizlere müsaade edelim. Bir konuşun, bir ortak paydada buluşun. Biz de Yiğit'le sizi burada bekleyelim, ne dersiniz?
Olur, tamam.
Olur.
Teşekkürler.
O zaman isterseniz böyle buyurun.
Yiğit Bey'in ilk gösterdiği evin dubleks olması beni sevindirdi açıkçası. Hani enerjisi güzel.
Güzel.
Mutfağın kapısı yoktu. Yan tarafta bir oda vardı. Hani orada yemek pişerken koku gider mi oraya? Bir tek ona takıldım. Onun haricinde aslında şey olarak yani terasının işte balkonun kapalı olması falan çok yani manzarasının olması bence çok güzel.
Hele o terastan o manzaranın, yeşilliğin görünmesi harika.
Aynen, aynen.
Yiğit Bey'in gösterdiği ikinci ev de çok şıktı aslında. Mermer desenleri, camların siyah kaplı olmasını ben çok beğendim.
Buse'cim yani tamam hani mermer olması falan güzeldi de böyle siyah gri ne bileyim yani benim içim bastı yani. Hiç hoşuma gitmedi.
Kızım, oturacak olan sensin. Sen değerlendir, sen karar ver.
Ben çok beğendim. Bunu da bir düşünelim. İrem Hanım'ın birinci gösterdiği ev bence iyiydi. Merkezi konumdaydı.
Bir odası çok küçüktü Buse. Yani ne yapacaksın o odayı?
Çocuk odası yaparım. Misafir odası yaparım.
Ben geldiğimde kalırım güzel kızım.
Evin giyinme odası var zaten. Bu oda da benim için bir avantaj. Şoba odası yaparım. İrem Hanım'ın gösterdiği ikinci evi de beğendim.
Salon güzeldi, büyüktü, ferahtı, aydınlıktı. Ben çok beğendim.
Mutfağı da güzeldi Şaduman anne. Ne diyorsun?
Güzeldi. Ayrıca bir küçük odası da vardı. Bunları da değerlendirelim.
Tabii ki.
Banyosu da güzeldi.
Yani hepsini bir bütün olarak düşünüp değerlendirmek lazım yani.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, evet.
Hemen hemen kafamıza oturdu gibi. Ne diyorsunuz?
Evet.
Bence de.
Açıklayalım mı?
Açıklayalım.
Hadi o zaman.
Evet, kararınızı vermiş gibi duruyorsunuz sevgili hanımlar. Özellikle Buse Hanım.
Yüzü gülüyor.
Evet, o zaman gelelim kararımızı açıklamaya. Bugün bizim size gösterdiğimiz bu 4 evden hangisini yeni yuvanız olarak seçtiniz?
Öncelikle gösterdiğiniz evlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Hepsi de çok güzeldi. Biz bir karar verdik ve bizim yuvamız Bizim yuvamız İrem Hanım'ın ikinci evi.
Ah be!
Ya çok teşekkür ederim. Çok mutlu olun.
Ben teşekkür ederim.
Bekliyordum. Ya bu kararı içime böyle dedim ki bu evi bence çok beğendiler. Çünkü seni mutlu edeceğini düşündüm. Sizler de bu karara destek çıktığınız için ve benim evimi seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok
Biz
Biz çok teşekkür
mutlu oldum.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Biz teşekkür
Deniz
Mutlu Mesut.
ederiz.
manzaralı evime çok güveniyordum ya.
Sen de hep deniz manzaralı evine güveniyorsun.
İnanılmaz. Keşke onun yerine başka bir alternatif vardı, onu koysaydım. O çok etkileyiciydi ama.
Sen de böyle bak bir iki kere ne oldu biliyor musun? Bir deniz manzaralı evler seçildi seçildi. Sen de artık onu şey sanıyorsun. Yani kupon ev tamam bunu bu evi kesin seçecekler diyorsun.
Yo. Bu arada ben tabii İrem'in gösterdiği evi görmedim. Yanınızda değildim. Çok merak ediyorum size nasıl güzel bir ev ayarlamış ki kararınızı onun yanında verdiniz. İrem'in evini bir tekrar hatırlayalım. Güzel evmiş bu arada.
Değil mi?
Hakkını veriyorum.
Bence de.
Tabii sizler de bir yuva sahibi olmak istiyorsanız bizlere başvurabilirsiniz. İlk başvuru adresimiz www.biryuvamolsuntv.com adresinden veya
0531 732 96 81 nolu telefon üzerinden başvurularınızı yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
kendinize iyi bakın.